Casino UFO Ufuk kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün 5000 liralık bir bakiyem var. Bakalım bunu katlayabilecek miyiz göreceğiz. Ama öncesinde hemen bir duyuru yapayım. Instagram adresi açtım. Çok istiyordunuz, açtım. Hem de bu fake hesapların önüne geçmek için açtım. Instagram adresimi hem açıklama kısmına bırakıyorum, hem yorum kısmına bırakıyorum. Bu sitelerin altına, önerdiğim sitelerin altına bırakıyorum. Instagram adresim UFO Ufuk Casino. UFO Ufuk Casino olarak ulaşabilirsiniz Instagram'da. Normal düz UFO Ufuk Casino. Yani hiçbirinden 2 tane 3 tane yazılmamış, 4 tane yazılmamış. Hemen fake'ini açarlar çünkü, duyurayım. Bir de 2 tane arkadaş yazmış. Abi hani Instagram'ın yoktu? Bir tane daha aynı yorum aldım. Hani Instagram'ın yoktu senin ya gibilerinden. Evet doğru, yoktu. Gece açtım oldu. Yani bir şey eskiden olmuyor. Mesela eskiden çocuğum yoktu. 3 ay önce çocuğum oldu mesela. Artık çocuğum var yani. Anladın? Bunun gibi. Evde çikolata yoktu. Eve geldim bakkaldan çikolata aldın eve. Artık çikolata var. Yani bir şey yaparsan o olur. Anladın mı canım dostum? Yani artık böyle anlatıyorum. Yeni açtım Instagram'ı. Anladınız mı? Bu yüzden bu fake'lerin önüne geçmek için yeni Instagram açtım. O da UFO Ufuk Casino. Bilginiz olsun. Ha, nasıl anlatayım ben anlamadım. Buna da böyle anlamazlarsa anlamayan illaki olacaktır. Her neyse ya, oyuna dönelim. Şimdi en son iki videoda da çok güzel taktik verdim. Çok güzel. Şimdi yiğidi öldürün hakkını yemeyin yani. Anladınız mı? Çok güzel taktik verdim abi. 10 numaraydı her şey. Devam ediyorum taktik videolarına. Mesela 32, 2, 7. Bunların şimdi çarpımı var. Bölümü var. Ne? Ama ilk işte 3-4 tane izlemem lazım. Şu an 17 ya da 14 atar. Tamam, 22'de olur. 14 komşudan. 22'de de en fazla para 22'de var. 168 lira. Çok güzel. Mesela 22. Bakın 10.000 oldu kasa. İki elde ha. İki elde. Hiçbir şey yapmadım daha. Hiçbir şey yapmadım. Mesela bu balık baştan kokar. Yani bu benim istediğim gibi atan bir masa, atan bir kurpiyer. Bu yüzden burada çok para kazanırım. Şurayı aldık. Bakalım, bekleyelim. 15 de atabilir. 15 de yapıyor 22'den sonra. Şimdi bu algoritma değişik bir algoritma. Bu algoritmada sayı takibi çok önemli. Attığı sayıları mesela atıyorum işte attığı sayıları takip etmek lazım.
Bakalım. Çok güzel. Bir 22 daha yaptı. 22 tekrar yapar. Söyledim mi bilmiyorum. Söylemediysem söylemiş olayım. 22 kendini tekrarlar. Tekrar yapmayı çok sever. İki tane tekrar sayıdan sonra ne oynuyorduk arkadaşlar? Mesela bu artık bir yer etmiştir kafanızda. İki tekrar sayıdan sonra Wozen tarafı atıyorsa kurpiye, abi gireceğimiz yer sıfır bölgedir. Sıfır bölgeye korkmadan girebiliriz ki atacak. Bakalım görelim. Korkusuzca girdik. Sıfıra da abanın abi böyle. Bas, fark etmez. Sıfır komşu atma ihtimali oldukça yüksek. Oldukça yüksek. Ama topun kaymak gibi düşmesi lazım ki kurpiyer kaymak gibi düşürüyor topu. Bakalım. Top eğer çarpar 12'den çıkar işte 20'ye falan dönerse orada yapacağımız bir şey yok. Ama bizim önemli olan bakalım şimdi. Topun nereye düştüğü. Bakalım. Aldık aldık. Bak gördün mü? Bu kadar. Bu kadar abi. Bu kadar. Daha top orada düştü, aldık aldık dedim ya. Yani bu yani, anladınız mı? İki tekrar sayının ardından zero komşu atar. Gördünüz baba, kasa oldu 20.000. 5.000 lirayı 20.000 lira yaptım abi. Bir de size ne dedim? 22-22 tekrardan önce 15'te atabilir dedim. Doğru mudur arkadaşlar? İnan eğer duymamış olan varsa geri sarsın. İlk 22'den sonra hatta 15 almadım, 15'te atabilir dedim. Bir de benim videolarımı alıp seslendirenler varmış. Instagram'a atıyorlarmış. Allah'tan siz yazıyorsunuz yoruma. Bana Instagram'a attılar, baktım. Bu dedi UFO Ufuk'un videosu, YouTube'dan bakabilirsiniz demiş bir arkadaş. Sağ olsun, teşekkür ediyorum. Yani çalıyorlar, dikkat edin arkadaşlar. Kandırırlar mandırırlar. O yüzden ben de zaten Instagram hesabı açtım. Arkadaşım görüyorsun değil mi? Burada tekrarlayacağı sayıları yaptım 15'ten sonra. 15, 30 ve 22 tekrar komşu aldım. 15'in sağı da boş, solu da boş. Tek 15'e oturuyor top. Görüyorsunuz. Artık yani bu. Anladınız mı? Bu bak. İki tekrar sayı geldi. Bu ne demek oluyor yani arkadaşlar? İki tekrar sayı şimdi şöyle de olur. Şimdi onu söyleyeceğim. İki tekrar sayı eğer toplamı, iki tekrar sayının eğer toplamı bir dakika şu hemen oynayayım. İki tekrar sayının eğer toplamı 36'yı geçiyorsa, 36'yı geçiyorsa atıyorum bu ne olabilir? Mesela 36'yı geçen 19 19 iki tekrar yaptı. Gözün kapalı 0 oyna. Ama 18 18 yaparsa bir düşün bakayım, belki toplamını da yapabilir ama gene de tekrar 0 yapabilir. O top dönebilir şu anda. Dönmedi. 10 yaptı. 10 komşu 30'a yakın mıydı? Bakın mesela 30'un komşusunu alabilirdik. Çünkü toplamı 36'yı geçmiyor. Aslında halbuki hem 0 komşu hem 0 komşu hem 30 komşu alsaydık iş bitmişti.
Hadi bitirelim oyunu. Kurpiye de gidiyor zaten. Son elim olsun o zaman. Dediğim gibi arkadaşlar yorum yapmayı unutmayın. Bakın beğenmeyi unutmayın videoları. Yorum yapmayı unutmayın. Vallahi yani çok sağ olun. Teşekkür ediyorum. Önerdiğim site yorum kısmında güvenin, gözünüz kapalı bana güvenen arkadaşlara söylerim. Güvenmeyenin sorun yok. Ama hala mail alıyorum. Burada param kaldı abi. Şurada param kaldı abi. Bu siteleri nereden buluyorsunuz diyorum ya. Yani hayatım boyunca duymadığım sitelerde oynuyorsunuz. Hayatım boyunca duymadım bakın. Ki ben bir de o kadar oynuyorum yani bu oyunu. Artık görüyorsunuz. Ben sadece bana güvenen insanlara diyorum. Yorum kısmına da bırakıyorum. Açıklama kısmına da siteyi bırakıyorum. Güvenli oynayabileceğiniz siteleri. Ayrıca Instagram adresimi de bırakıyorum. Açıklama kısmına. Oradan da ulaşabilirsiniz. Ayrıca mail adresim de açıklama kısmında var. Yeni kanalda yorum kısmına bırakıyorum. Yani hem açıklama hem yorum kısmına bakın. Güvenli site için de orada. Instagram'ım da orada. Mailim de orada. Yeni kanalda orada. Hem açıklama kısmı hem yorum kısmı aklınızda olsun arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Herkesten bu video için özellikle yorum bekliyorum. Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. UFO Ufuk Casino Instagram adresidir. Dikkatli olalım arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Kasa almıyorum. Paparanızı lütfen yorum kısmına yazmayınız. Numaranızı yazmayınız. Teşekkür ediyorum. 5000 lirayı 19.000 lira yaptım. Çok da vallahi hani taş attım da kolum mu yoruldu? Hiçbir şey yapmadı. Parmağım bile yorulmadı. 5-6 spinde işi bitirdim. Yani bu şekilde artık bu rulet algoritması kafama yer etmiş. Sizleri seviyorum. Bakayım ne attığını merak ettim. Ne attığını da göreyim. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Kaç attı? 35 attı. Görüşmek üzere arkadaşlar. Sağ olun.